Elazığ'da sağlık hizmeti veren özel bir hastane ile Ziraat Odası arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı.
Elazığ'da sağlık hizmeti veren özel bir hastane ile Ziraat Odası arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı.
Yine 110 yatağa çevireceğiz.
Medline Hastanesi Müdürü Kürşat Karahüseyinoğlu protokolün hayırlı olmasını diledi.
Hastanesinin kaliteli sağlık hizmetini tercih ederek bugün burada bir çiftçilerimiz adına sağlıkta indirim protokolü imzalayacağız. Her iki tarafa hayırlı uğurlu olsun.
Ziraat Odası Başkanı İbrahim Hacıoğulları da protokolün hayırlı olmasını diledi. Daha sonra imzalar atıldı.
Hastanemizin çiftçimize indirim yapılması için bir imza gerekiyormuş da o imza atıyoruz. İnşallah Cenab-ı Allah hayırlı etsin.